icaruscanfly burada. Az önce arkadaşlar CS2'ye 2 yeni map geldi. Bir önceki videomda bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Overpass ve Inferno gelebilir demiştim. Overpass geldi arkadaşlar. Onun yanında Vertigo haritası da geldi. Arkadaşlar Overpass ve Vertigo hem normal yıkım modunda hem de ölüm maçında oynanabiliyor. Ayrıca Overpass Wingman yani yoldaş modunda da oynanabiliyor arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar Overpass haritası ile ilgili kısa bir klip de var. Arkaya koyacağım onu da. Şu an tweet yani uçuyor, patlamış durumda. İnsanlar hemen takip etmeye başlamış. Şimdilik CS2 betası için daha fazla oyuncu aldıklarına dair bir şey yazmamışlar. Ama çok yakında bir yama notu gelirse onu da paylaşır, videosunu yaparım arkadaşlar. Siz yine hesaplarınızı kontrol edin arkadaşlar. Belki CS2 erişimi vermişlerdir burada yazmasalar bile. CS2 erişim alıp almanızı arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ben de kontrol edeceğim bu videodan sonra. Yine belirtirim sabitlenen yorumda. Büyük ihtimalle bir sonraki map'te Inferno olacak. Sonra belki açık beta'ya dönebilir oyun ve herkesi alabilir denemesi için. Ya da bilmiyorum, tamamen çıkabilir. En kötü ihtimalle 21 Ağustos'ta çıkacağını düşünüyorum CS2'nin. Ve o zaman da kapsül indirimleri biteceğini düşünüyorum. 59 gün sürecek yani kapsül indirimleri, o şekilde olacağını düşünüyorum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Yakında yeni Overpass ve Vertigo'nun da videosunu çekeceğim. Vertigo çok değiştiğini düşünmüyorum ama Overpass kesinlikle değişti. Önceki videoda anlattım dediğim gibi. İşte burada sponsorumuz SkinsMonkey devreye giriyor. CSGO'nun en güvenilir takas sitelerinden biri olan SkinsMonkey'de pek çok skin'i uygun fiyata bulabilirsiniz. Ayrıca kendine özel filtresi sayesinde güzel bir envanteri kolayca dizebilirsiniz. İlk takasınızda 5 dolarlık bir bonus almak veya yüklemelerinizde ekstra %5 bonus kazanmak için yukarıda açılan kutuya iCarus kodunu yazabilirsiniz. SkinsMonkey'e çok teşekkürler. O zaman videomuza geri dönelim. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye.